elli altı rekor. Biz elli yedi alalım gidelim diyoruz.
Ya bir
Siz böyle yapıyorsunuz. Baş edemeyince ya ağlıyorsunuz ya salonu terk ediyorsunuz. Sizi böyle yapmış
Ben babam öldü. Yemin billah ederim ağlayamadım.
Birisine birisine gönül verdim birisine. Rastlamak çok zor şeydir böylesine.
İlayda'da bir şey oluyor yine, bir şeyler patlıyor. Ay!
O zaman yasak olan bir şey yapıyor.
Onlar onu çevirmeye uğraşıyor zaten. Yasak bir şey yapıyor diye
hayır, hayır, ben bir şey çevirmeye çalışmıyorum zaten orada.
Hep kızım kendini suçladı. Ama artık kendini suçlama anneciğim. Özgür bırak kendini.
Nasıl böyle olabiliyorsunuz yani?
Sakinleşemeyeceğim şu anda. Sakinleşemeyeceğim gerçekten.
Gizem beş puanın sahibi.
Üzgünüm. Bana bundan sonra tüyo verme anne. doksan dakikada, doksan dakikada sohbet edelim.
Sen de bana o zaman güzel tüyo ver. Beni sinirlendirme Aysun ya.
Sinirlenebilirsin anneciğim.
Ben böyle işte seviyor muyum Allah aşkına? Baksana Aysun ya.
Gidek gidek kalk gidek, Adana'ya gel gidek, Adana güzel derlerli, heye kardeş kalk gidek.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta. Gelinim mutfakta, üstüne yok lezzeti bulmakta, masayı donatıp kurmakta, sanat eseri gibi sunmakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta, yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Türkiye'nin en eğlenceli ve en çok altın dağıtan yarışması Gelinim Mutfakta'ya hoş geldiniz. Efendim, yeni bir haftaya başladık. Yepyeni bir hafta. Böyle sağlıklı, sıhhatli, bereketli, güzel haberler alacağınız bir hafta olur inşallah.
İnşallah, oh inşallah. Yine efendim bugün ve bütün hafta boyunca gelinlerimiz yemek yapacaklar. Ben ve kayınvalideler tabii ki tadım yapacağız, puan vereceğiz. Günün en yüksek puanını alan yarışmacısı çeyrek altın sahibi olurken haftanın en yüksek puanını alan gelini, gelinler hadi bilezikler havaya. Beş tane bileziğin sahibi olacak. Ama tabii ki cuma günü yine bir elememiz olacak. Ee, gelinimiz ve kayınvalidemiz bizlere veda edecek. Ama böyle şeyleri konuşmayalım. Daha bugün pazartesi. Daha yeni gelinimiz ve yeni kayınvalidemiz gelmedi. Efendim sizler de bizimle yarışmak isterseniz arama motoruna Gelinim Mutfakta başvuru yazın. Linke tıklayın, başvuru formunu doldurun. Biz size yedi gün içerisinde mutlaka geri dönüş yapacağız. Ayrıca WhatsApp hattımız var. beş yüz otuz dokuz beş yüz yetmiş otuz yedi sıfır yedi WhatsApp hattından da başvurularınızı yapabilirsiniz. Haftanın ilk dönüşünü de ben şöyle bir yapayım. Şimdi efendim eee, Nurcan ve sevgili kayınvalidesi Muazzez Hanım Cuma günü Gelinim Mutfakta veda ettiler. Ama dedim ki programı kapatırken yeni gelinimiz ve yeni kayınvalidemizle beraber olacağız dedik. Bakalım yeni gelinimiz ve yeni kayınvalidemiz kim? Merak ediyor musunuz?
Çok.
Evet.
Çok.
Efendim bu haftanın yeni gelini Gamze Karademir ve kayınvalidesi Güllizar Karademir'i alkışlarla buraya alıyoruz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Buyurun, buyurun. Ş- şöyle alayım size. Allah, Allah. Hanginiz gelin, hanginiz kayınvalide?
İkimizde.
Benziyorsunuz da. Allah Allah.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz. Gül, Güllüzar mı, Güllizar mı?
Hoş bulduk. Güllüzar.
Güllü.
İki L'li, evet.
Hayır, Güllü.
Evet.
Ü. Buraya Güllü yazmışlar.
Evet, yanlış yazmışlar.
Ya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Tanıyabilir miyiz efendim sizi?
Ee, Gülizar Karademir, e, elli yaşındayım.
elli yaşında mısınız?
Evet.
E maşallah, e yalnız.
Şş, bir rakip getirdim yarışmacılara.
Ha, bıraktım gelini ben gidiyorum diyorsunuz.
İnşallah. Hayır, gider miyim?
Ha.
Gider miyim? Onu yalnız bırakır mıyım hiç burada?
Tabii.
<laughs> Bileklerini, kollarını dolduracak.
Ha.
Kısmetse ikisini doldursun.
İkisini de inşallah.
Aynen öyle.
İnşallah.
Rekoru kırmaya geldik inşallah.
Rekor kırmaya geldiniz.
Evet, elli altı rekor.
Ha.
Biz elli yedi alalım gidelim diyoruz.
elli yedi yeter diyorsunuz. Nereden geldiniz?
Ay. Ee, Sancaktepe'den geldik.
Ha, bu İstanbul'dasınız.
Evet, evet
İstanbul'dayız.
Ha, bu, buradasınız.
İstanbul'dayız.
Aynen öyle.
Gamze, seni tanıyalım.
Evet, Gamze Karademir, yirmi altı yaşındayım.
Ha.
beş yıldır evliyim, beş yıl bitti.
Hı.
Bir kızım, bir oğlum var.
Oh, Allah bağışlasın.
Biri dört yaşında, biri altı aylık.
İsimleri ne?
Ee, oğlum dört yaşında Demir. Bir de kızım var altı aylık Deren.
Hı hı.
Evet, evet.
Deren, Demir ve Deren. Oh maşallah, tam böyle en güzel şey zamanı, böyle altı aylık, böyle sevilmelikli, mis gibi de kokarlar yani.
Evet, evet, evet.
Hırslıyız.
Çok.
Güzel yemekler yapıyoruz.
Evet.
Siz beraber mi yaşıyorsunuz?
Beraber yaşıyoruz.
Ayrı? Beraber yaşıyorsunuz.
Beş sene bitti, altıncı sene beraberiz.
Oo! Vallahi gelinler yandı.
Aynen.
Gelinime güveniyorum.
Gelinize güveniyorsunuz.
Evet.
Güzel. Vallahi e,
Yani beş yıldır benim yemeklerimi yiyorlar sonuçta.
Değil mi? Sevgili Gamze, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size bol şanslar diliyorum.
Teşekkürler.
İnşallah sen güzel yemekler yaparsın.
İnşallah.
Kayınvaliden de yemeklerini tahmin eder, bilir diyerek sizi masanıza alıyorum alkışlarla.
İnşallah.
Fotoğrafımızı da koyalım.
Onur Bey, ben bir şey söyleyebilir miyim bu arada?
Tabii.
Ee, yeni yarışmacılarımız geldi ama biliyorsunuz o masa benim masamdı daha öncesinde.
Evet.
Ve ben şimdi masama geçmek istiyorum.
Ee, Aa.
Tekrardan. Yani müsaadeniz olursa. Evet.
Aysun'cum sen şaşırdın herhalde. O masada bilezikleri kaçırdın, çeyrekleri kaçırdın. Geldin burada sana bilezik kazandırdım masa.
Bence de.
Hayırdır? Karma diye bir şey var. O masa sana uğurlu gelmedi demek ki.
Siz istiyorsanız Bakalım Gamze kabul ediyor mu?
Onur Bey, ben artık şansın benden yana olduğunu düşünüyorum.
Ha?
Yani ve masama geri dönmek istiyorum.
Yok.
Ha bir dakika, zaten öyle doğru, doğru söylüyorsunuz.
Gamze kabul edecek mi?
Yeni yarışmacılar kabul
Tabii ki.
Yok, Ben masamı bırakmıyorum.
edecek mi bakalım? Bırakmıyorsunuz.
Yok hayır, bu masaya geldim.
Ne ara masan oldu? Allah aşkına on saniye önce geçtim masanın önüne ya.
Şu anda masam bak buradayım, duruyorum. Şu anda buradayım ama bana burası gösterildi.
Hani yeni yarışmacılarımız geldi o masaya. Ee, onlar kabul etmiyorlar.
Ben ilkin uğruna inanırım.
Yani.
O yüzden masamızda kalalım.
İyi hadi bakalım o zaman öyle olsun. Benim için fark etmez gerçi.
Bizim de şansımıza bu masa oldu.
Benim elimin lezzeti ön planda.
Hadi, hadi bakalım. Hadi, bakalım.
Hadi bakalım.
Aynen. Burada
Şimdi gelinler hazır mısınız?
Evet.
Haftanın ilk yemeğini öğrenmeye.
Evet.
Açalım mı örtüleri?
Açılı.
Örtüleri kaldırdık. Efendim bugün Gümüşhane'ye ait olan bir yemek yapacaksınız. İsmi de siron.
Siron.
Duydunuz mu?
Hmm, evet.
Evet.
Siron.
Evet.
Duymayan var mı?
Ben hiç duymadım.
Siron.
Duymadım ben.
Duymadınız, duyanlar var.
Ben de duymadım.
Bizim orada Sinori derler buna.
Siron yapacaksınız.
Silor.
Günün yemeği siron.
Siron mu? Ne yedim, ne ismini duydum, ne de gördüm.
Hiç duymadığım ve ilk yaptığım yemekleri çok güzel yaparım.
Şimdi yaparım diyenler, biliyorum diyenler yapamaz. Ben tabii ki de başarırım.
Bugün kendimi çok şanslı hissediyorum. Siron bizim memleketimizin yemeği.
Ben yufka ile çok güzel yemekler yaparım. Bence bu da çok güzel olacak.
Şimdi ben hemen malzemeleri e, söylemek istiyorum. Defterlerimizi açtık. Efendim, iki adet yufka, bir yemek kaşığı tereyağı, yüz elli gram dana kıyma, bir adet kuru soğan, bir tutam tuz, bir tutam karabiber. Sulandırılmış sarımsaklı süzme yoğurt için ise iki su bardağı süzme yoğurt, iki diş sarımsak, bir buçuk su bardağı su, bir tutam tuz. Tereyağlı sos için ise bir yemek kaşığı tereyağı, bir tutam toz kırmızı biber ve bir tutam da pul biber. Şimdi kayınvalidelerle beraber tüyolaşmanız için size verdiğimiz doksan saniyelik süre beş, dört, üç, iki, bir. Buyurun efendim.
Kıymanın soğanı şey söylemedi. Ama bu nasıl sarılacak bilmiyorum. Sarılır mı?
Anne soğanları rendedemediyse küçük küçük doğramaktır. Küçük küçük, küçük doğrarım.
Aa, dur şimdi soğanı kıymaya koyuyorum. Baharatların hepsini kıymaya koyuyorum.
Bunu nasıl katlayacaksın? Katlaması nasıl olacak? Sarımsağı sosuna koyuyorsun zaten.
Sarımsağı evet sosuna koyacağım. Su da koyacağım.
Ondan sonra
İşte o zaman üstüne su döküyorsun, yumuşuyor, hamur gibi oluyor. Ama kafanı
Sarımsaklı su dediği o mu acaba?
Sadece beni iyice izle.
Nasıl yaparsın?
Bilmiyorum, fikir yürütemiyorum.
Yanık gibi de etme.
Yok yapmam öyle. Nar gibi kızartırım. Kızartırım. Ben sana tadına bakarım onun. He. Mutlaka pişmişine ver. İyice çiğne, yoğurdun falan tadına bak.
Hı. Bunları hiç anlamam ki.
Niye?
Hiç anlamam. Bilmem tatmıyor öyle yok işte.
Hı.
Kokusundan da anlamıyorum.
Öyle mi? Tamam. Anladım o zaman yapacak bir şey yok.
Beş, dört, üç, iki, bir. Süremiz bitti. Tüyolaşma süremiz bitti. Şimdi hanımlar, şimdi ben dedim hani Siron Gümüşhane'ye ait diye ama e, Gürcistan, Artvin ve Sakarya'da Silor deniliyormuş. E, Ziron da e, Sırın olarak da biliniyormuş. Buradan da bu e, bilgiyi verelim. Kayınvalidelerim, haydi sizi odanıza alayım. Buyurun.
Tamam. Kendi yardım ettiği yetmiyor, bir de bana Aysun göstersene. Oldu bir de gidip yapayım istersen yemeğini.
Ya bir
Siz böyle yapıyorsunuz. Baş edemeyince ya ağlıyorsunuz ya salonu terk ediyorsunuz.
Kayınvaliden seni hangi konuda eleştirmesine tahammül edemiyorsun?
Kendi yapıyor, ben yapınca eleştiriyor ya, ben ona tahammül edemiyorum.
O yüzden kaynana gelin...
Gelinizi sevmiyorsunuz o zaman Nurten Hanım.
Ne alakası var ya?
Az kızartmışsın.
Hayır anneciğim, vallahi kabul etmem.
Az pişirmişsin bence.
Az kızartmadım. Yemeğimin sonuna kadar arkasındayım çünkü olması gereken bu.
Acaba
Ama kız daha yeni ilk günü, farkında mısınız?
İlk gün ama yani sonuçta.
Bir dört aldı diye yapmadığınız kalmadı.
Ben eminim ki e, Nurcan'a yaptığını şimdi Gamze'ye de yapacaksın.
altın alanı kıskanırsın, bilezik alanı kıskanırsın, yüksek puan alanı kıskanırsın.
Bu sizi ilgilendirmez. Sizi ilgilendirmez.
Sın da sın. Gülcanım da birazcık benden öğrendi. Gelinini savunmayı, sesini çıkarmayı benden öğrendi.